Olayın herhangi bir şekilde eşimin anlatmasıyla bir alakası yoktur. Hiçbir şekilde katılmıyorum iddialarına. Ailesinin bir oyunudur bu. Olaylara gelecek olursam da iki kere boşanma davası açıldı bana. İlkinde kendi isteğiyle feragat edildi. Belli bir ücret karşılığında barışalım diye bir 5000 lira ücret alındı benden. Avukat aracılığıyla. Avukat ismini şu an vermek istemiyorum. İkinci davada da ben Elazığ'da merkezde çalıştığım için eşim köydeydi. Bana gelen telefonda eşim işte şöyle şöyle yalandan iftiralar atıyor ailesinin aracılığıyla. Oradan ziynet eşyalarımla birlikte eşim ailesinin evine döndü. Oradaki ziynet eşyalarım da ailesi tarafından herhangi bir şekilde bilmiyorum, ailesidir veya eşimdir. Bilmiyorum. Orada harcandı. Şu anki son olaya gelmiş olursak da bu olayla benim bir alakam yoktur. Şöyle söyleyeyim, ben o esnada, olayın olduğu esnada bizim oradan gelen bir amcayla kendi şahsi aracıyla binip eve işe geldim. İşe geldim. İşe gelince de İzzet Paşa durağının orada babası karşıma çıktı. Önce, daha doğrusu daha önce telefonla arayıp beni işte gel buluşalım, seninle konuşalım dedi. Ben de gittim, konuştum. İşe gittiğim için öyle tesadüfen denk geldi bana. Konuştuk. Bana şunu demesi, sen kızımı yakmışsın, bilmem şöyle olmuş, böyle olmuş, seni yakarım, evini yakarım, aileni yakarım, sizi dağa çıkarırım falan gibisinden kelimeler kullandı. Ben nasıl kayınbabam öyle söyleyince dedim sen ne diyorsun, ne saçmalıyorsun gibisinden kelimeler kullandım. Ondan sonra sen işine git, ben senin evine gidiyorum eşimle birlikte, sen işine git dedi bana. Ben de tabii bu olaydan şüphelenerek işe gitmedim. Şeyden dönerek, Hozat Garajı'na doğru dönerek önce otobüse binmek istedim. Otobüs geç gelince oradan da Köfteciler Sokağı'na doğru minibüse binmek için yol aldım. Minibüse bindim, eve vardım. Baktım eşim evde yok. Kayınbabamla birlikte hastaneye gidilmiş. Hastaneye gidilmiş, kaynanam orada. Yanında da 3 tane yabancı kadın var. Orada bir serzenişle burada ne oluyor diye söylendim. Ne oluyor diye. Hiç kimse bir şey demeden herkes evine dağıldı. Zaten o esnada polis geldi. Benden polisleri çağırdıkları için. Olayın herhangi bir şekilde benimle bir alakası yok. Ha, eşim de boşanmak istiyorsa benden kabul ediyorum. Ama gerçekten samimi ise benden hiçbir ücret talep etmeden, hiçbir şey talep etmeden gelsin boşansın bakalım yapabiliyor mu?
Eğer gerçekten niyeti maddi olarak benden bir şey koparmamaksa gelsin boşanalım. Bu bana yapılan bir oyundur. Kamuoyuna bu şekilde seslenmek istiyorum. Eğer ki ben kolunu kırmışsam herhangi bir şekilde raporu var mı? Mahkemeye sunulmuş mu? Çocuklara darp varsa mahkemeye sunulsun. Darp raporu alınsın. En sonki davada benim duyumlarıma rağmen bana gelen konuşmalarda 4000 lira nafaka istendi. Ben asgari ücretle çalışan biriyim. 4000 lirayı nasıl ödeyebilirim? Benim geçimim nasıl olacak? Benim taksitlerim var, borcum var, nasıl ödeyebilirim? Gerçekten samimilerse boşanmada hiçbir şey talep etmeden ben boşanılmasını istiyorum.
Çok kızacağım ama. Amcayı rahatsız ediyorsun sen.
Kübra. Yarın o fotoğraf artık annene Ezgi'nin ayağı yanığı. Size duruyor mu?